Necati'nin birleştirmesiyle devam ediyoruz. Son videomuz bugün dikişini yapacağız. Hep birlikte bütün parçalarını yapmıştık arkadaşlar. Hortumumuz, bıyığımız, minik kollarımız ve kocaman gözlerimiz hazır. Ve koca kulaklarımızı da ben buraya iğne ile sabitledim. Size şimdi nasıl sabitlediğimi söyleyeceğim. Başladığımız tepe noktasından sayıyoruz. altı sık iğnemizle sayıyoruz. Bakın yanlara doğru sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra burada olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra da burada olacak. İki yanda da altışar sıra kalacak. Bu şekilde sabitledim. Lila ipimle hemen dikişime başlıyorum. Bunun tamamını böyle dikmeyeceğim. Yarım dikeceğim arkadaşlar. Biraz böyle kalacak. Ee, ve başladığım noktayı yukarı taşıyorum. Başladığım noktayı yukarıdan dikiş, dikişime ekliyorum. Bitiş noktam aşağıda kalıyor. Kulağımı bitirdiğim nokta, yani geniş kısmı aşağıya kalıyor. Dar kısmı yukarıda. Dar kısmını birleştireceğiz. Lila ipimi elime aldım ve burada bir çizgimiz vardı. Çizgiden itibaren, çizginin bir üstünden itibaren dikişe başlıyorum. Bir gövdeden, pardon, bir baştan, bir kulaktan alarak ilerliyorum. Şimdi bir bu düğümümü içeri çekiyorum. Çektim nazikçe. İnşallah görebiliyorsunuzdur arkadaşlar. Bir, şimdi bir baştan aldım, çıkardım ve sonra kulaktan giriyorum. Çekiyorum. İpimin içeride sıkı bir şekilde durup hem baştan hem kulaktan aynı anda girmiyorum. Önce baştan, sonra kulaktan ve her defasında ipi sıkı bir şekilde çekerek ilerliyorum. Dikiş en zor kısmı, örmesi zevkli, dikmesi zevkli aslında ama biraz daha dikkat isteyen kısmı dikiş diyebilirim. İpinizi dikkatli bir şekilde çekerseniz dikişinizde o kadar güzel olur. Bir de her iki tarafa da aynı anda batmayalım. Bir baştan bir gövde şey, kulak şeklinde şöyle tutayım da siz de görün. İlerleyelim. Böyle çekelim. Kulağımızın birinin bitimine çok az kaldı. Elinizle herhangi bir büyük iğne ile böyle bu şekilde sabitleyebilirsiniz. Sabit kalması için bu sizin dikişinizin daha rahat olmasını sağlayacaktır. İğne her gövdeye veya kulağa gir, başa ve kulağa girdiğinde iğneyi çekiştirin, ipi çekiştirin alttan, çok sert olmayacak şekilde görünmesin. Bu yeterli. Sıkıştığı zaman zaten renk tonu da aynı. Kendi ipi olduğu için çekiyoruz. Çok az kaldı, bitiyor. Yani kulağa bir tanesini dikmiş olacağız. Şimdi artık bu iğneye ihtiyacım yok. Kulağımı sabitledim. Kulağı tamamen aşağıya kadar indirmiyoruz arkadaşlar. Hareketli olmasını istiyoruz kulağımızın biraz. Yapıştırmıyoruz yani göv başa kulağı. Ve kulağın dikimini burada bitiriyoruz. Kulağımızın dikimi bitti. Bir kulağımızı birlikte diktik arkadaşlar. Diğer kulağımızı aynı bunu diktiğimiz şekilde dikelim. Sonra diğer parçalarını dikerken gene birlikte olalım.
Evet arkadaşlar, ben diğer kulağımı da diktim. Ön kısımlarını çok gelmedim. Arka kısımlarını birlikte yapmıştık. Diktim. Şimdi gözümüzde sıra. Gözün içine dikerken yapışmaması için çok az bir parça elyaf attım. Yani dolum için değil ama dikerken olur da yapışır diye yapışmasını istemediğim için gözü de isterseniz tepe noktasından sayalım size. Gene başladığımız altı sık iğneyi baz alarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir ile on ikinci sıralar arasına on bir, yani on bir sırayı görelim. Tepeden on bir sırayı görelim. Kulağa da böyle bakın yakın. Diğer gözü de buraya getireceğim için kulağa da yakın yan yana bu şekilde başlayalım. Tepeden on bir sırayı görelim. Başlayalım arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde bir baştan bir gözden alarak ilerleyeceğim. İlk gözü gene birlikte dikeceğiz. İpleri dolaştırmamaya özen gösterelim. Şu an benim yaptığım gibi dolaştırmayın. Evet, çıkardım onu oradan. Karışmasın diye iğnemi geçiriyorum. Ya elyafı buraya atma sebebim dikerken hani olur da e, baskın kalır, basık olur diye elyaf atmayı tercih ettim. Yine aynı kulaktaki sistemle ilerleyeceğim. Burada işte beyaz ipimiz, ip, ipin de çok görünmesini istemiyorum. Göze çok dalmadan ilmek kaydırma da yapmıştık. Onun ucundan çıkarak belli zaten ilmek kaydırma yaptığımız yer. Onu içte tutarak devam ediyorum. Çıktım. Bakın orada gözümün etrafını bu şekilde döneceğim. Böyle görün diye biraz zorlanıyorum ben ama siz yeter ki görün. Göze de daldım. Çekiyorum gene. Görünmesin e, beyaz ipim lila renginin üzerinde görünmesin diye çekiyorum. Bakın buradan Elyafları da içe doğru parmağımla iterek ilerliyorum. Dikiş çok önemli arkadaşlar. Yaptığımız işin tamamen ne kadar güzel olduğunu bize aslında anlatan olay bu dikiş. Bunu da çeke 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 görünmesin diye ilerliyoruz. Bir baştan bir de gözden alarak baş ve göze aynı anda hiç girmiyorum arkadaşlar. Öyle girdiğim zaman alttan beyaz ip muhakkak ki kendini gösteriyor. Kendini belli ediyor yani. Önce başın ipini sıkıştırıyorum. Sonra göze dalıyorum. Gözün ipini sıkıştırıyorum. Başa dalıyorum. Dairesel şekilde bu gözü buraya birleştireceğim. Bunu mümkün olduğunca dikkatli dikmeye çalışıyorum. Çünkü iğnemdeki ip beyaz, zeminim ise lila. Çok gerersem büzüşme yapıyor. Az gerersem beyazla diktiğim görünüyor. O yüzden çok dikkatli ilerlemeye çalışıyorum. Ve arkadaşlar ben bunu bu şekilde bakın gördünüz, kavradınız. Bunu bu şekilde bu yarım kalan yerini de dikeceğim. Diğer gözü de aynı bu şekilde hemen yanına birleşik şekilde dikeceğim. Arada boşluk kalmayacak. Bu gözümün dikişini bitire, bitireceğim. Sonra bu gözümü dikeceğim. Bıyık ve hortumu gene birlikte dikeceğiz. Dikişi kavradınız. Bunu bu şekilde etrafını dönelim. İkinci gözü de diğer göze birleşik dikelim. İçine bir parça elyaf koyarak. Evet arkadaşlar, gözlerimizi de diktik, kulaklarımızı da diktik. Yavaş yavaş başımızın bütün parçalarını birleştirdikten sonra gövdeyle başı birleştireceğiz. Şimdi bıyığı dikelim ilk önce hortumun altına. Gözün altındaki sık iğneyi baz alalım. Sayalım bir, iki, üç, dördüncü sık iğneye bıyığın ters tarafı içe gelecek şekilde şu oval tarafı da yukarı baksın. Sivri uç kısımları aşağıya baksın. Gözün hemen altından bir, iki, üç, dört sık iğneyi görün. Yani dördüncü sık iğneyi kapatmayın. Onu görün arkadaşlar. Kulakların kenarlarını da kendiniz ayarlayın. Açısını ve üç tarafını dikelim. Bu alt kısmını boş bırakacağız. İğnemiz mor, mor iple tel şeklinde, bunu öyle çok da fazla e, şey dikmiyoruz. Sıkı dikmiyoruz. Hortumun altında kalacak şekilde germeden kendi ipiyle sadece telleyeceğim. İpin çok görünmesini istemiyorum. Köşeye batayım. Köşe boş kalmasın. Eğer arkadaşlar ipin e, giriş nok- çıkış noktasından girerseniz e, dikişinizi sökmüş olursunuz. O yüzden minnacık bir pay bırakarak üç tarafını, alt kısmını boşaltmanıza, yani dikmenize gerek yok. Çünkü neden? Üzerine hortum dikeceğiz. Bunu çok germiyorum. Büzüştürmüyorum yani gerip de. Sadece sabit kalması için tutturuyorum. Gerersem eğer büzüşme yapacaktır. O yüzden germemeye dikkat ediyorum. Köşelerin boş kalmaması için evet, bitti. İğnemi başın alt kısmına götüreceğim. Ama germeyeceğim. Burada bırakacağım. Bıyığımızı da diktik. İpimi uzun bırakarak kesiyorum. Ve bu ipi içeri itiyorum.
Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir şey yaptım. Size de göstermeyi unuttum. Buradan özür diliyorum sizden ama anlatacağım onu hemen. Ee, burada beyaz elyafımız vardı. Görünüyordu. Ee, ben buna bir şey yapıştırmak istemedim. Elimde bir parça, nasıl sihirli ilmekle başlıyoruz ya, on sekiz ilmeğe kadar artırdım. Tığla, sık iğne yardımıyla bu onu içeri iterek etrafına sık iğne yardımıyla ben bunu diktim. Hem daha estetik bir görüntü elde etmiş oldum. Hem de o be- beyaz elyafın kaybolmasını sağladım. Umuyorum ki siz de bunu anladınız. Hortumumuzu böyle esnetiyorum. Bu şekilde bakın. Zaten ucu iğneli. Bıyığıma, bıyığıma sabitliyorum bunu. Onu da çok çekiştirmiyorum. Çok çekiştirirsem eğer hortumun birbirine bu şekilde e, bu esnek görüntüyü kaybettiririm onu. Sıkı bir şekilde hortumun oraya yapışmasını sağlarım. O yüzden bunu da e, ilk önce baştan iç tarafından götürmeye çalışıyorum. Hortumun ortalı olmasına dikkat edelim. Bir bıyıktan bir de hortumdan alarak onu da bıyığın üzerine sabitlemiş oluyorum. Hortumun etrafını dönerek böyle bakın, bu yanlardan değil de böyle iç, iç kısımlardan batıyorum, çıkıyorum. Sonra da bıyıktan batır, batıyorum, çıkıyorum. Tekrar hortumdan, bıyıktan bu şekilde alarak hortum, bıyık, hortum, bıyık şeklinde hortumumun da etrafını dönüyorum. İpimizi zaten çift katlı bırakmıştık hortumu birleştirirken.
Ve kalan ipimi de ben tekrar başımın içine çekeceğim arkadaşlar. Bu şekilde hortumun etrafını dolana dolana dikelim. Evet arkadaşlar, başımızın bütün aksesuarlarını hep birlikte diktik. Bence çok güzel bir baş oldu. Ben çok keyif aldım örerken de diken, dikerken de. Şimdi başımızı gövdemizle birleştireceğiz. Gövdemiz de hazır zaten. Bacaklarımız hazır. Bacak dikme işimiz yok. Burada yapmamız gereken tek şey önünü ve arkasını belirlemek için bu ayak tabanlarına bakmamız. Kendimize bir e, ayak arkası yapmıştık. Oralar arka tarafa gelecek. E, başta böyle gelecek arkadaşlar. Ben şimdi bunu bir yatırıyorum. Bu küçük dairesel etrafını dikmeyeceğiz. Geniş bir şekilde dikiş sağlayacağız. Başı tamamen e, oturtmak için. Sadece o küçük olan şey bize ortalamamızı sağlayacak. Ee, başı ve gövdeyi nereye oturtacağımızı söyleyecek. Yeşil iple ben dikiyorum arkadaşlar. Tişörtümün ipiyle. İlk önce giriyorum. Böyle bir giriş yaptım. İpimi içeride sürükledim ve hemen içeriye çektim. Bakın bu iki küçük deliği böyle birleştirdim. Ama oradan dikmeyeceğim. Çapımı geniş tutacağım. İlk önce hemen orası bizim yani hani başımızın düz, yani normal bir şekilde başın dikişini yer, yani yer belirleyici gibi. Hemen gene aynı işlemle bir baştan bir de gövdeden ilerleyerek devam edeceğim. Sık iğne atlamadan gene gererek, yani arkadaşlar gerelim ve o iki halkanın birbirine denk geldiğinden emin olalım. Aynı anda lütfen hem başa hem gövdeye batırmayın iğnenizi. O zaman olmuyor. İp de görünüyor. Güzel de durmuyor ve çeke çeke çekerek dikişimize devam edelim. Her ilmeği aldığımızda çekelim. Çok da şey, bakın bu burnum tam iki bacağımın ortasında. Yani başım o şekilde olacak. Yani bu burnum, hortumum tam iki bacağımın ortasında olmuş olacak. O şekilde hem gövde, bir gövdeden bir baştan, bir gövdeden bir baştan alarak mümkün olduğunca dikkatli, sık iğne atlamadan lütfen devam edelim arkadaşlar. Başımızın dikişi de bu şekilde olacak. Hortumum iki bacağımın arasına gelecek ve bir gövdeden bir baştan alarak ben bu bütün etrafımı, başımın bütün etrafını sallanmayacak şekilde dikeceğim. Gösterdim nasıl dikilmesi gerektiğini. Siz de gösterdiğim tekniği uygulayarak çok daha rahat, çok çok kolay dikebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tek şey hortumun iki bacağın arasına denk gelmesi ve bir gövdeden bir de baştan alarak ilerlemeniz arkadaşlar. Onun dışında yapmanız gereken bir şey yok. Evet arkadaşlar, Necati'mizin ben diğer kolunu da diktim. Şimdi bu kolu birlikte dikeceğiz arkadaşlar. Bütün parçaları birleşmiş olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Kolda böyle bir çıkıntı yapmıştık. İçini biraz elyafla doldurmuştuk. Gene yeşil ipimle ilk önce kolun çıkıntı yaptığım kısmına minik bir tel atıyorum. Elyafların dışarı çıkmaması için. Bu kısmı böyle basit bir şekilde birleştirdim. Burası bana kaldı. Bunu da buraya yapıştırıyorum. Bu şekilde. Hemen baştan dikiş bir, iki sık iğne görülecek şekilde arkadaşlar. Bakın bir, iki sık iğne görülecek şekilde kolumu buraya yapıştırdım. Hemen hemen gene aynı işlemle çevireyim. Bakın nasıldı, bir gövdeden bir koldan alarak çıkıntı bıraktığım yerden oradan şöyle görün. Kulaktan da görünüyor mu bilmiyorum. Arkadaşlar burada da dikkat etmemiz gereken şey kolun o köşe kısımlarının tamamen e, vücuda yapışmış olması. Ona bir özen gösterelim. Onu ona dikkat edelim. Köşeler yapıştı ise eğer sorun yok. Elimden de görebilecek misiniz? Bu şekilde çevireyim.
İnşallah görünüyordur. Siz görün diye biraz zorlanıyorum ama köşeleri yapışacak şekilde dikelim ve dikişimizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakıyorum. Kolumu da bitirmiş oldum. Çekiyoruz. Yani tamamen çekelim, sıkı. Sıkı bir şekilde dikildiğinden emin olalım. Bir de bu tarafa atlayıp hemen o köşeyi de sabitliyorum. Bu şekilde iğne ile bir iki defa kazağın iç kısmından dolanıyorum ve iğneyi ipten kesip ilmeğin içine makasımın ucuyla ipimi itiyorum. Evet arkadaşlar, fil necatimizi ördük, dikimini tamamladık. Minik kolları, güzel bacakları bu şekilde, hortumu, gözü, kulağı, her bir yerini hep birlikte yaptık. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz bana destek olmak için beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.